Herkese selam Bozok Aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber ve tabii ki güzelim güzelim kampçılarla beraber arkadaşlar yeni gelen görevleri tamamlamaya çalışacağız. İlk görevimiz elli tane çiçek toplamak. Bir de ilk günden arkadaşlar diken vücudu buldum. Yani hava atmak gibi olmasın ama yakut sandığın kokusunu alıyorum yemin ediyorum. Efe de beni takip etmeye başladı. Adam çünkü çırılçıplak dolaşıyor. Biz bir çıktık, diken vücudunu aldık geldik. Şimdi ben nereye gidersem o da benimle gelecek arkadaşlar. Bu arada belli başlı görevlerimiz var. İlk görevim arkadaşlar elli tane çiçek toplamak. İkinci görevim lavın içerisine, evet yanlış duymadınız, lavın içerisine arkadaşlar bir arkadaşımı kurban etmem gerekiyor. Mesela Nicat öldü, şu anda ben onu alıp lavın içerisine atarsam kurban etmiş oluyorum ve görevim tamamlanıyor. Garip bir görev ama bunu bana verdiler. Zaten takımdaki herkes ölmeye başladı. Herhalde bu görev kolay olacak. Şöyle elimdekileri bırakıyorum. Karnımı doyuruyorum. Gel bakalım buraya. Gidip diğerini de alalım madem. Tabii önce kuleden bir tane el feneri çekelim. Çünkü gece olabilir ve sıkıntı yaşamak istemiyorum. Zaten çuvalımız bok gibi. Ne kadar zırhımız güzel olsa da çuval berbat arkadaşlar. Bak bu adam da benim yakut sandığı açtığım yere gelmiş. Sana ne çıktı kanka? Hiçbir şey çıkmadı galiba. Eşyalarımızı toplayalım. Ne güzel yatıyorsun sen burada ya. Kurban olayım, keyfe bakın, şuna bakın ya. Sandıktan bakon çıkardım. Hanimiş hanimiş. Onu da çuvalımıza alıyoruz. Bu arkadaşları canlandırmak istiyorsak en azından bir tane eczane bulmam gerekiyor arkadaşlar. Ya da belki şansınıza buradan bir bandaj çıkar. İki kişi çuvalımda bekliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Silah verdi arkadaşlar. Devam edelim. Adamlar da benimle beraber geziyor. Ve eczanemizi bulduk. İlk defa böyle bir şey yaşayacağım ha. İçeride tedavi edeceğim adamları. Önce kurtları temizlemem gerekiyor. Git buradan, git buradan. Medkitimizi aldık arkadaşlar. İlk başta hastalardan bir tanesini şöyle yerleştiriyoruz. Gel bakalım buraya. Kömürümüzü almayalım. Diğer çocuğu da buraya bırakacaktım arkadaşlar. O da burada, süper. Arkadaşlar öncelikle hastalarımızı gördüğünüz gibi sıraya koyduk. Yat bakalım sen şöyle. Buradan bandajımızı alalım. İki tane bandaj var zaten. Bunlar sizin için. İlk başta bu bakon arkadaşımızı canlandıralım. Anası babası yok. Bandajı yok. Kimi kimsesi yok arkadaşlar. İsmi Nicat da. Gerçek adı Necati. Ne olur be hevallah. Görüyorsunuz nasıl sevindi. Şimdi diğer arkadaşını canlandıracağım. Sakin olun, sakin olun, açılın dostlar. Ben doktorum. Onun ne istediğini biliyorum. Sadece küçük bir sevgi istiyordu. Hadi devam edelim beyler, çıkın, kalabalık yapmayın burada, Allah Allah. Bir milyoncu mu burası? Eczane burası kardeşim. Toplayın her şeyi. Sandalyeleri alın gidelim buradan. Kömürü mömürü çuvalınıza atın. Diğeri de benden Robux istiyor. Neden sana Robux vereyim? Tamam, takımımız tekrardan toparlandı arkadaşlar. Dostum sakin ol, sakin ol. Mevlana gibi dönmeyi bırak. Başım döndü. Artık benim bir çuval bulmam lazım. O yüzden lütfen dostlar, aynı zamanda çiçek de toplamam gerekiyor. Çiçek görevinden sonra arkadaşlar volkan görevini tamamlayacağım. Herkes neden beni takip ediyor ya? Dostum beni takip etmeyin, ben çiçek topluyorum. Aynı bir prenses gibi. Anlıyor musun beni? Çiçek topluyorum, bir şey yapmıyorum. yirmi sekiz çiçek oldu arkadaşlar ve hala çuvalım bok gibi. Lütfen bana çuval lazım artık. Sen ne yapıyorsun? Oyunun başından beri bir tane ağacı kesemedin mi? Hala aynı ağaçta arkadaşlar. Vallahi ben gelmesem bir yıl daha devam edecekti. Şöyle bırakalım odunlarımızı. İki tane, bir tane sen koy, bir tane de sen koy. Lütfen birisi şuraya odun koysun. Bir tane harita, gerçi yapmışlar, haritamız var. Tamam, sağ tarafı bayağı bir açmışız. Sol taraf volkan biyomu. O yüzden bizim sağ tarafa gitmemiz lazım arkadaşlar. Çocuklarımız da burada zaten. Daha hiçbir sandığı açamadım adam akıllı. O yüzden hiçbir şey toplayamadım. Sadece arkadaşlar yakut sandığımı açtım ve diken vücudumu alabildim. Bak gene çiçeklerin arasına girdik ya. Neyiz biz, prenses mi? otuz sekiz çiçek olmuş bile. Efe ile Beraber şimdi eve giriş yapıyoruz. Dostum sakinleş sakinleş, birazcık loot yap ya. Sadece evin içine girmekle olmaz bu işler. Kapıyı açtı, kurdu gördü, duruyor burada. Kurdu da mı ben öldüreyim? Neyse arkadaşlar yardım edelim, bu adamın kolu molu yok. Çırılçıplak zaten. Dayak yedi, kaçıyor şu anda. Sakin ol sakin ol, kurdu öldürdüm ben Efe. Efe sakin ol sakin ol sakin ol, öldürdüm öldürdüm kurdu ben öldürdüm. Her yerden bir şey saldırıyor çocuğa. Çocuk da korktu kaçtı arkadaşlar. Efe sakin ol sakin ol, kurtlar öldü öldü gitti. Bak orada gene peşine kurt takıldı çocuğumun. Kaç Efe kaç. Bu çocuğu korumak lazım arkadaşlar. Bak sandığı daha yeni açıyor. Sakin ol Efe, bak kurt geldi. Neyse fark etmedi Efe. Milleti bir boş verelim, biz kendi işimize bakalım. Loot yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kötü sandık iyi sandık demeyeceğiz. Hepsini açacağız. Medkit geldi süper ve bu gördüğünüz deri gövdeyi Efe'ye götürmek istiyorum ben. Dışarısı çünkü çok tehlikeli arkadaşlar. Başına ne geleceği belli olmaz. Tabi ölmelerini istiyorum kampçıların. Çünkü volkanın içerisine atacağım da şu an gerek yok. Oyunun zaten ilerleyen dakikalarında ölecekler. Ondan sonra da volkana kurban edeceğiz takım arkadaşlarımızı. Base'de kimse kalmamış, o yüzden şöyle bıraktım deri gövdeyi. Bakalım Ayşe neredeymiş? yedi yüz dokuz metre ileride arkadaşlar. Hatta takımcılar geldi. Şimdi bu deri gövdeyi kime vereyim ben? Nicat'a verelim bence. Nicat sen giy. Efe'ye verecektim de normalde Efe gelmedi arkadaşlar. Nicat giymek istemiyor galiba. Kombini bozulacak yoksa. Silah çekti bize. Sakin ol Nicat, ne yaptık? Küfür mü ettik? Deri gövde verdik ya. Silah veriyoruz, yaranamıyoruz. Efe'ye verelim o zaman. Efe al sen giy bunu. Üzerin çıplak çıplak dolaşıyorsun zaten. Takımda kız var abicim. Ayıptır. Teşekkürler teşekkürler Efe. Ne demek, her zaman senin için her şeyi yaparım. Al bakalım sana tabanca da vereyim ben. Al Efe, bununla beraber kurtlara en azından bir iki tane vurabilirsin. Sende var mı zaten? O da bana büyük tüfek verdi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Yok çok sağ ol. Bunu sana geri veriyorum. Abi bunlar kafayı sıyırmış, çocuk kurtarak gel diyor Mynet'te. Okey Mynet. Beraber Ayşe'yi kurtarmaya gidelim seninle. yedi yüz dokuz metre. Hadi Mynet. Basketbol topu da götürüyorum arkadaşlar çocuğuma. Bir babanın en mutlu verici anlarını görüyorsunuz. Derken bir tane daha eczane buluyorum arkadaşlar. Süper süper. Bu takıma eczane çok lazım. Hemen bandajlarımızı toplayalım buradan metal sandalyelerden sonra. Sakin ol dostum. Bu adam da var ya benim bandajlarımı çalacak ha. Her şeyi aldım vallahi. O çuvalı çıkartana kadar hiçbir şey bırakmadım buralarda. Bakalım bakalım başka neler varmış. Çocuğun yolunu kaybettim yazdım bir de. Gel abi ben biliyorum dedi. Bakalım takip edelim. Dun dun dun. Benim zırh da baba zırhı gibi duruyor ya. Bu ne böyle? Omzumdaki dikenleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak kurtlar beni ısırdığında kendi canları gidiyor. Bu dikenler onlara giriyor. Alev silahını çekti baba. Yukarıya doğru çıktı. Orada Mehmet bir tane kurtla uğraşırken dört kurdun arasına atladı bir anda. Şovunu yapıyor şu anda. Tak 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 tak. İşte bu. Gel gel yemek ye yemek ye. Boş ver, anahtarı yeriz sonra. Pardon, anahtarı alırız sonra. Sen önce karnını doyurmaya bak ya. Çocuğun bir yere kaçtığı yok. Çocuk zaten uzun süredir burada bekliyordu. Ayşem benim, bak sana basketbol topu getirdi baban, daha ne yapsın senin için, kurban olayım, gel bakayım buraya. Abisi çocuğu korkutma silahla, sandığını aç git buradan işte. Bakalım bize ne atacak. Güçlü el feneri süper arkadaşlar. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Altıncı günden oyunu bitirdik zaten, şu ekipmanlara bak. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra çuvalımızı boşaltmak için base'e gitmemiz gerekiyor. Tabii ki pembe Çiçekleri de toplayalım arkadaşlar. Çiçek sevdam var benim, biliyorsunuz, kırmızı çiçek. Son beş tane kaldı. kırk altı. Merhaba hanımefendi, kusura bakmayın tarlanıza giriyorum ama çiçek toplamam lazımdı arkadaşlar. Ve elli dört elli beş çiçek oldu. Quest complete dedi, bak sağ üstte çıktı şu anda. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum da ilk görevimiz bitti. İkinci görevimiz arkadaşlar, lavın içerisine bir kampçıyı feda etmemiz gerekiyor. Bakalım o şanssız kişi kim olacak? Şöyle gereksiz eşyaları toplayalım, buradan ateşe atalım. Ateşimiz de neredeyse seviye atlayacak. Çok az kalmış da birazcık çalışmak lazım dostlar. Tamam iyi, beşinci seviye yaptık. Oğlum bunlar niye kavga ediyorlar? Nihat senden nefret ediyorum diyor. Ben de senden diyor. Ben de yazdım niye tartışıyorsunuz kankalar yazdım. Ya az önce sana ben biliyorum abi yolu dedim ya, bana küfür etti. O E dedi. O E ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım orman evladı gibi bir şey olsa gerek. Şimdi arkadaşlar üçüncü çocuğu kurtarmaya gidiyoruz. Tabii bir güçlendirme pedi yapsak iyi olabilir. Tezgah seviye atlatamıyoruz oğlum, biraz odun kesin lan. Vallahi iyi baltam olsa ben keseceğim de arkadaşlar baltamız yok, bir şeyimiz yok. Teşekkür ederim dostum, teşekkür ederim. Benden ayrılmayın, beraber gezelim dedim. Tüm her şeyi beraber yapalım madem. Öncelikle tezgahımıza seviye atlatıyoruz arkadaşlar. on beş odun lazım. Önce odun bulalım dedim. İlk görev geldi. Tüm kampçılar odun kesmeye başladı arkadaşlar. Hızlı hızlı on beş odun yapıp güçlendirme pedi yapacağız kendimize. Ondan sonra arkadaşlar Cafer'i kurtarmaya gideceğiz. Tüm odunları topluyorum ben. Onlar da kesiyor. Fidanlarımıza bak. Fidanlarımız da burada bizi bekliyor. Bunları niye almadınız, ekmediniz? Şöyle yerleştirelim hemen arkadaşlar odunlarımızı. on bir on iki tane olmuş. Fidanları alıyorum buradan. Tamam, adam tamamladı bizi sağ olsun. on beş yaptı. Güçlendirme pedimizi aldık. Şöyle kuralım arkadaşlar. Hızımızı ayarlayalım. Bir Cafer'in yerine bakmam gerekiyor kanka. Niye başlattın güçlendirme pedini ya? Hızı aldı, o koşuyor. bin yüz metre. Tamam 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 tamam. Yetişeceğim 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 yetişemedim. Tekrardan aktifleştirmem lazım şimdi. Duydun mu beni? Hadi beyler, let's go! bin yüz yetmiş metre. Sadece Cafer için. Yola çıktık arkadaşlar Bozok aşireti olarak. Maşallah maşallah, bugünleri görmek beni gerçekten gururlandırdı da. Tabii ki hayvanlara da yardım ediyoruz beyler. Bozok aşireti olaraktan hayvanları sevmeliyiz ve onları korumalıyız tarikatçılardan. Şöyle toplayalım arkadaşlar mermilerimizi de. Mikrodalgayı falan her şeyi alalım. Mermileri de alalım. Hayır hayır, kurtları öldürmüyoruz oğlum, ne yapıyorsunuz? Bozok aşireti hayvanlara zarar vermez. En azından gerekmedikçe. Ayılar gözüktü arkadaşlar. Tabii ki alev silahıyla bunlara saldıracak halimiz yok. Kanka sen niye ona sıktın bir anda? Yani yürek mi yedin? Ben arkadaşlar yukarıdan aşağı poposuna yavaş yavaş sıkacağım bu adamla beraber. Bizim adamı ayı kovalıyor şu anda galiba. Necati'yi öldürecekler. Necati kaç kaç kaç. Destek atın Necati'ye. Süper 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 arkadaşlar. İlk ayıyı öldürdük. Ben buradan hemen sandığı bir açayım ya. Güzel sandık buldum burada. Zaten adamlarda uzaylı tabancası var. Akşama kadar vursalar anca. Bu zırhı arkadaşlar Maynet'e vereceğim. Şöyle bıraktım yanına. Ayıya saldırmaya gerek yok kanka. Niye saldırıyorum ki ben böyle? Aa, o bana saldırıyormuş ama. Tamam kanka, o zaman gel bakalım. Senle bir dövüşelim şöyle. Gel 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 gel. Kaçma kaçma. Süper, anahtarımızı aldık. Hemen kapımızı açtık arkadaşlar. Sandığımızı açalım bir. Çocuğu alma, çocuğu alma bak. Çocuğumu alma, aldı. Vallahi aldı. Bir babanın en hüzünlü olduğu an. Bu çocuk da böyle siyah beyaz Beşiktaş gibi olmuş. <laughs> Demir zırhı giyince arkadaşlar. Açlıktan ölmeden Necati'yi kaldıralım. Necati geldim. Seni sürekli canlandırıyorum oğlum. Bak ayaklarım böyle kalır, görüyor musun? Ne olmuş ayaklarına? Kaç Necati kaç. Sağ ol abi. Azer Aa, Azeri'ymiş bu. Azerbaycan'a çok çok salamlar olsun. Azerbaycan'dan çok tanıyan var arkadaşlar. Bizi Bozok aşiretinin büyük bir kısmı Azerbaycanlı ve ben sürekli yorumlarda görüyorum arkadaşlar Azeri izleyicilerimizi. Onlara buradan çok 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 selamlar yollarken açlıktan ölüyoruz. Umarım beni kaldırırlar ya, neyse. Son saniye, son saniye medkitimi basıyorum arkadaşlar ölmemek için. Kanka yardım lazım bana. Son kez arkadaşlar bir bandaj daha bastım. Şöyle etleri yiyorum buradan çiğ çiğ. Bunlar beni beyze kadar tutar. O sırada arkadaşlar şu eve bir giriş yapalım ya. Zaten peşimizde koç moç var. Adam akıllı sandık açamıyoruz. Petrol varili, ben bunu eve kadar taşırım abi. Kolay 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 değil. Bakın görüyorsunuz petrol varili taşıyorum elimde ya. Nerede bu kampçılar? Ateşe attım şöyle bir ateşlensin. Efe sen base'den çıkmıyor musun abicim? Burada yemekleri yiyorsun böyle öpürdetiyorsun. Base'den dışarıya çıkmıyorsun he. Böyle iş mi olur ama? Üç çocuğu da kurtardık arkadaşlar. Geriye sadece bir tane çocuk kaldı. Elimizdeki eşyaları şöyle bırakalım. Zaten full tohumlardan oluşuyormuş. Ben tohumları bırakmayı unutmuşum. Hemen şöyle ekiyorum arkadaşlar yeni tohumlarımızı da. Bizim Necati ölmüş orada, Azerbaycanlı. Kardeşim geliyorum kardeşim. Kurtaracağım seni. Efe de oraya doğru gidiyormuş. Kurban olayım Efe. Ne kadar güçsüz ve korkak olursa olsun arkadaşlar, yine de dostluk için her şeyi yapan Efe'yi görüyorsunuz. Kurda saldırmaya başladı. Ayı da orada Efe. Yani sen kurdu <laughs> öldürürsün de ayıya ne yapabilirsin merak ediyorum. Kurdu da dövemedi. Efe kaçma Efe, geldi geldi yardım geldi Efe. Arkadaşlar gene beyze kadar koşuyor ölmemek için. Bu çocuk çok garip bir çocuk. Herhalde bize yük olmak istemiyor bandaj kullanmayalım diye. Ama ölse bile ben onu canlandırırdım ama bu ayı buraya nasıl girmiş kanka? Ne yaptın sen de yani? Ayıyı nasıl içeriye aldın? Nasıl becerdin bunu Necati? Gir bakalım içeriye, sandığı aç şurada. İlk sandığı açacağım arkadaşlar, sonra kaldıracağım Necati'yi. Bakalım ne çıktı şansımıza, tüfek geldi, güzel. Şimdi Necati'yi kaldıralım. Abi istek kabul et diyor. Hayır hayır. Oyundan çıkma sakın bak. Kim istek kabul et derse bana genelde oyundan çıkıyor. Bir de boşu boşuna harcamış gibi olmayayım arkadaşlar. Bandajımı yani. Neyse evlere girmeye devam ediyoruz. Sandalyeleri topluyoruz arkadaşlar. Bakalım bu odada neler varmış. Lastik. Başka hiçbir şey. Yakıt kabı. Yakıt kabını hatta biz silahımıza dolduralım. Sıfırlandı çünkü arkadaşlar. Daha demin açlıktan ölüyordum. Yemek pişiremedim dışarıda. Alev silahım benim her şeyim. Bu olmadan ne yemek yapar? Hayır hayır, ne kadar kalabalık geldiler bir anda. Yanın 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 yanın. Bir kere bile vurmayın bana. Teşekkür ederim. Az kalsın ölüyorduk gerçekten. Karnımızı doyuralım bir şöyle hemen. Şimdi buradaki eve giriş yapacağız. Bakalım burada güzel loot var mıymış kanka da. Ben yürek mi yedim? Medkit basmadan minnacık canlı içeriye girdim öyle. Zaten daha demin dayak yemiştin yani bozok. Hiç mi akıllanmıyorsun? Kurtlarla dövüştün canım minnacık. Bizde arkadaşlar cesaret, feraset, mallık ne ararsanız var gerçekten. Şimdi buradan bir yere zıplamamız gerekiyordu sanki bizim. Şu aşağıdaki yakıt kabını istiyorum ya. Neyse dönüşte alırız. İlk başta merdivenden çıkıyorduk. Karıştırıyorum ben genelde burayı. Bak çocuk gelmiş buraya açmış sandığı. Dev çuval çıkarmış arkadaşlar. Bir de hatta bana da veriyor. Teşekkür ederim dostum. Artık ben de istediğim her şeyi toplayabileceğim. Güzel bir takım olduk. on ikinci günde hep beraber anlaşmaya başladık arkadaşlar. İlk başta bu anlaşmalar yoktu. Ama şu anda her şeyi toparladık. Şimdi çocuğa da bak görüyorsunuz. Dev çuval götürüyorum ben. Dostum sana dev çuval getirdim. Dev çuval, dev çuval, dev çuval. Geldi geldi, yardım geldi. Hepsini temizledim artık. Yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Bir kere başladık madem hepsini öldüreceğiz. Saldır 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 abi. Hepsi temizlendi. Dev çuvalı da bizim zenci arkadaşa vereceğiz. O şu anda sandıkları açmaya başlamıştır. Buralarda mı bak? Buradaki sandığı açmış, yukarıya çıkmış. Yukarıdaki sandığı açmış gitmiş. Ta buralara kadar gelmiş. Al artık bunu al. Elimde taşıyorum senin için sabahtandır dostum. Dev çuval işte. Sana vereceğim diye yani Neler çektim bir bilsen. Mücevherimizi alalım. Dev çuvalını almış zaten adam. Ve sandığımızı açalım arkadaşlar. Bizim çocuk açlıktan öldü bu arada. Aşağı atladı, yemek yemek diye. Ben gördüm onu atlayışını. Kanka sakin sakin. Güçlü el fenerim var. Son saniye tuttu bunu. Gündüz olduğu zaman bizim çocuğu kurtaracağım arkadaşlar. Ama gündüz olana kadar burada saklanmam gerekiyor. Kurt murt gelirse kendimi aşağı atacağım. Artık sabah olabilir mi yani bu? Geyik buradan çünkü gitmeyecek kanka. Hala beni takip ediyor arkadaşlar. Şuradan karnımızı doyuralım. Görüyor musunuz? Bak tavukların arasına atmış kendini. Yemek diye zıpladı. Ne kadar bu hayatta istediğin şey olsun. İstediğin her şeye sahip ol. Aç olduğun sürece arkadaşlar hiçbir şeyin önemi yok. Bu da böyle nasihat olsun sizlere. En önemli şey açlık. Sonra yani kırık mikrodalga. Sonra yani yakut sandık, altın sandık, boklu sandık. Her şeyin bir sırası var. İlk önceliğiniz açlık arkadaşlar. Açlık bitince daha demin o zenci çocuğu gördünüz. Üçüncü kattan kendini aşağı yemek diye aşağı attı. Kurban olayım Efe. Zaten günde bir kere base'den dışarıya çıkıyorsun. Onda da ne öldün yani? Bu çocuk arkadaşlar full çileklerin olduğu, tavşanların olduğu yerde dolaşıyor. Hani ne oldu merak ediyorum. O yüzden gidiyorum. Çilekle mi dövüştü? Yoksa bir tavşan ona kafa mı attı? Neden ölmüş olabilirsin Efe? Bence arkadaşlar Efe'yi biz volkana kurban etmeliyiz. Yani lavın içerisine atmalıyız ki birazcık cesaret kazansın. Ölmekten hiçbir zaman korkmayacaksın Efe. Burası oyun kardeşim. Bir daha doğabiliyorsun ya. Ağaca kafa atıp mı ölmüş? <laughs> Ne olmuş bu buna burada ya? Kurban olayım, hiçbir şey de yok etrafında. Base'in hemen yanında arkadaşlar. Şurada alın, belki de bu sandığı açıyordu. Yani nereden bilebiliriz ki? Sonra peşine kurt saldırmaya başladı ya da tavşan kovaladı arkadaşlar. Bu da koştu buradan ağaca kafa attı, öldü. Olabilir mi? Olabilir. Burada ne yaptınız? Bir artı bir ev mi yaptınız siz? Bu ne böyle kanka? Güvenlik alanı galiba. Efe icat etmiş olabilir mi? Olabilir. Bunca zaman saklandın, kaçtın Efe. Ama yine de takıma faydası vardı arkadaşlar. Takıma faydası yoktu diyemem. Ama yine de daha fazla faydan olabilirdi. Kaçmasaydın bize daha fazla yardımcı olabilirdin. Lavın girişini buldum arkadaşlar. Adamları da temizlemişler. Kim temizlemiş? Necati temizlemiş. Azerbaycan Power dedi. Tüm tarikatçıları attı arkadaşlar. Şuradan eşyası bir gelsin onun. Bizi biraz bıraksın çünkü ben görev tamamlamaya geldim buraya. Efe at diyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Necati sakin ol oğlum. At at diye bağırmaya başladı arkadaşlar. Atıyorum o zaman. Şu anda kurban ettik. Ama görev tamamlanmadı. Niye görev tamamlanmadı? Necati'yi aşağı itebiliyor muyum arkadaşlar? Onu da yapamıyorum. Kaçtı bir anda. Arkadaşlar Efe oyundan çıktı. Oğlum böyle bir şey değil miydi bu? Bir arkadaşını kurban et derken Efe geri geldi ve yine volkanın içerisinde. Base'de doğması gerekmiyor muydu? Ya da volkanın tam ortasına mı atmam gerekiyordu? Yanlış yere mi attım anlamadım ben. Belki Necati açlıktan ölür arkadaşlar birazdan. Ya da şöyle ben geriye gelirsem. Benim görev vardı kampçı arkadaşını lava at diye. Tamamlanmadı ama yazdım arkadaşlar. Şimdi Necati ona vursun, kurt onu öldürsün diyecektim de. Bir kurdun saldırması lazım Necati'ye. Herhalde biz yanlış yere attık ya da benim buradan falan mı koymam gerekiyor? Ne yapmam lazım anlamadım. Aa arkadaşlar Necati atladı. Tamam, doğru yere atladı. Biz yanlış yere attık Necati'yi herhalde. Şöyle alıyorum Necati'yi, aldım. Bayağı da eşyası varmış arkadaşlar. Şöyle elimden tutup bıraksam belki olur. Şöyle ileriye doğru tam ortaya bırakacağım ve görev bitmiş mi olacak? Tam ortaya bıraktım arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Necati oraya canlandı. Ama bizim arkadaşımız Efe lavın tam ortasına girmediği için orada sıkışıp kaldı. Şimdi ben ne yapayım? Nerelere gideyim arkadaşlar? Oldu mu bu yani? Tamamladık mı bunu anlamadım. Şöyle bırakıyorum. Yandı. Ne oluyor yandı?
Tekrardan buraya geldi. E peki benim diğer arkadaşım niye gelmedi? O çocuğu oradan almamız lazım bizim ya. Hayır, ben de yandım. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Yangın söndü, artık güvende değilsin mi? Ben şey dedim, mainet'i kill çek dedim. Herkese respawn atacağım dedim de arkadaşlar gerek kalmadı herhalde. Tamam bak, benim ilk görev bitmiş burada. Completed diyor. Verin benim abi elmasımı. Elmaslarım geldi. Güzel. beş elmasımı aldım. Şimdi ikinci görev ne kanka, ben bunu anlayamadım ya. Volkanın içerisine diyor atın diyor. Arkadaş diyor. Şunu bir daha çevireyim ben ya. Bir arkadaşını volkanın içine kurban et. Tamam işte. Selamlar selamlar güzel takım arkadaşlarım. Ulayan kurdu görüyorum. Türk diyorum bunların hepsine. Maşallah maşallah. Odunlarımızı keselim arkadaşlar. Arkadaşlık istekleri gelmeye başladı. Naruto, Gojo, Luffy. Toplayın eşyaları. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak iki tane tohum attı bana en kötü ağaçtan. Neden? Çünkü süper bir özelliğim var. Ağaç kesmek benden sorulur. Buraları valla ormana çeviririm istesem. Ama şu anda görevlerimi yapmak istiyorum. Zaten çiçek görevini tamamladık. Elmaslarımızı aldık. Geriye ne kaldı? Volkan içerisine arkadaşımızı atacağız. Öldürteceğiz. Bir de arkadaşlar ee, teşekkür ederim. Bak bana molotof getirdi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ona gerek yok. Hayır. Bende de bu var. Adam oyundan çıktı bana bunu verip. Ne kadar iyi birisi. Bir de bana et getiriyor. Allah razı olsun ya. Seviyorum sizi. Bozok aşiretinin sevgili üyeleri. Sizinle gurur duyuyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim dostum ya. Valla eline sağlık. Zehir olsa yerim sizin elinizden. Tohumlarımı ekiyorum arkadaşlar. Geri kalan her şeyi ateşe atıyorum. Zaten oyunda üç kişi kalmışız. dört kişi girmiştik. Bozok abi gerçek misin diye soruyor diğer kız da. Evet yazdım ben de arkadaşlar. Odun kesiyoruz beraber. Abili kızlı. Kes abicim kes. Tüm odunları taşımamız lazım. Siz bekleyene kadar ben ateşi üçüncü seviye yaptım bile. Tohumlarımızı ekiyoruz yine arkadaşlar. İlk günler bu şekilde geçiyor. Yapacak bir şey yok. Belki her oyuna bir görev yapabiliyoruzdur. Bu yüzden ben diğer oyunda volkanın içerisine arkadaşlarımı atmama rağmen yine de arkadaşlar görevim kabul olmamıştır. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Zannetmiyorum ya. Neyse oltamızı aldık buradan. Şöyle balığımızı tutalım. Bunu üçüncü seviye yaptığım zaman arkadaşlar bana beş elmas verecek. O yüzden böyle gezerken bir yandan da balık gördüğümüz zaman, dalga gördüğümüz zaman arkadaşlar en azından tutalım ne olursa olsun. Bu güzel bir balık. Bunu tutarsak eğer ki bayağı bir upgrade alacağız. Hadi oğlum Bozok yapabilirsin. Somonu aldım vallahi. Şu balıkları da toplayalım. Akşam yükletiriz takımla beraber. Şimdi burada bir şeyler var mı? Eski radyoyu elime aldım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Gece olacak. Gece olacak zaten. Hava kararmadan evimize bir gidelim arkadaşlar. Her şeyden önce, loot'tan önce, ateşten önce, kömürlerden önce aile saadetini kurmamız lazım kampçılarla ki birbirimize sadakatimiz, güvenimiz olsun. Ben şimdi mesela yakıt kabını getirdim attım böyle. Somonları aldım elime. Balıkları bir güzel pişirdim burada. Şimdi kampçılar geldi bak. Kız ne gördü? Balık gördü burada. Şöyle somonu uzatıyorum. Al bakalım Ella, balık ye. Karnı acıkmıştır. Geceden beri odun kesiyorsun biliyorum. Al buraya koydum. Yorgun, bitkin ama pes etmeyen bir beden. Balığı aldı arkadaşlar, üpletti. Afiyet bal şeker olsun. Biz de şurada küçük balıkları yiyelim. İyice besleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra volkan biyomuna atacağız. Kurban edeceğiz. Ondan sonra da görevimiz tamamlanmış olacak. Aklımdaki bu. İyi balta geldi. Süper. Şuradan kırık fanı alalım. Buradan kırık fanı alalım. Ve volkan biyomundayız. Süper arkadaşlar. Lütfen ya. Bir de bu silah bana izleyicim tarafından verilmişti. Teşekkür ediyorum ona buradan. Naruto yolladı. Abicim sayende gördüğün gibi yemek yiyebiliyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlar benim köpek gibi iyi çuvala ihtiyacım var. Çünkü buna dışarıda dolaşamıyorum. Dostum lütfen bana iyi çuval ver. Mızrak geldi, olur. Yani benim silah ihtiyacım yok da takımdakilere verebilirim arkadaşlar. Bende hem arablet var, hem alev silahı var, hem mızrak Yani bu kadar silah ne yapacağım ben? Kimi öldüreceğim sanki? Altı üstü kurt öldürüyoruz. Geldim Ayşem, pardon Mahmud'um. İsimleri karıştırmaya başladık. Yaşlanıyorum baban ne oğlum? İyi çuval çıksa da bari Mahmut. Öpe öpe götürsem seni kampa. Tüfek verdi arkadaşlar. Alt taraf o kadar karma karışık oldu ki böyle olunca ben sevmiyorum. Silah bulana kadar çünkü ölüyorum genelde arkadaşlar. Alamıyoruz bir şey ya. Bak çıldırmak üzereyim. Bir tane iyi çuval çıkması bu kadar mı zor ya? Ateşe seviye atlattılar, süper. İyi çuval ver. İyi çuval, süpersin be kanka. Sonunda şükürler olsun. Boşu boşuna istemiyorum ki ben de bunları yani. Lazım olması ister miyim sizden? Toplamak dünyanın en güzel şeyi arkadaşlar. Gerçekten o kadar seviyorum ki böyle eşya toplamayı. Sakin olun. Hoş hoş. Sandığı açtırmayacaklar bunlar bana. Kaçıyorum o yüzden. Bu görmüş olduğunuz yerden arkadaşlar üç kere upgrade yapmam lazım. Oltayı ya da flütü fark etmez. Seviye üç yapmam gerekiyor. Kapısını açtım. Burası artık haritada kaydoldu. Güzel. Kapısını açmazsanız ama kaydolmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şuraya da bir bakalım ya. Kapısı açılmamış bir ağaç ev. Güzel. Belki de yakut sandık burada mıdır? Ne dersiniz? Nerede bizde o şans arkadaşlar? Geçen oyun birinci günden bulmuştuk. Yine öyle bir şey bekliyorum ya. Deri gövde. Bunu takım arkadaşlarıma götürebilirim. Zaten kızda bir tek ben kalmışım. Eğer ki oyundan çıkarsa hiçbir anlamı yok ki. Açık açık söyleyelim o zaman biz niyetimizi. Zaten kızda çok fena lag var arkadaşlar. Sadece odun kesiyor, kurban olayım. Şöyle deri gövde veriyorum ona, yanına götürüp bırakıyorum. Giyeceğini düşünmüyorum. Genelde kızlar giymiyor, kombin bozulmasın diye. Çocuk da bak gitmeden rayganını koymuş buraya. Türkleri çok seviyorum ya. Diğer yabancılar olsa var ya. Yemin ediyorum adam şu çuvalındaki kömürü bile vermeye aciz ya. Paylaşımsız arkadaşlar. Şey, benim görevim var. Arkadaşımı lavın içerisine atmam lazım. Yardımcı olur musun yazdım arkadaşlar. Ne alaka diyor. Sonra seni canlandıracağım dedim. Bandajımı gösteriyorum şimdi. Günlük görevler geldi ya dedim. Yani her şeyi açıkladım, kabul etsene. Gayet güzel bir anlaşma. Sonra bakarız diyor. Hayır, benim o kadar vaktim yok. Mahmut buraya gel. Baban seni atacak galiba. Mahmut hızlı olman gerekiyor. Rica ediyorum. Sonra doksan dokuzuncu güne gideriz yazdım. Şu an videoda mısın? Evet. Hadi artık volkan biyomuna gidelim. Güneş doğdu. Hava çok güzel. on güne gelelim sonra bakarız diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bana şart sunuyor arkadaşlar. Normal yatak alalım, pusula alalım, güneş saati alalım. Yatak sayesinde günler daha hızlı geçecek. Şöyle pusulamızı falan her şeyi kuruyorum arkadaşlar. Şimdi loot yapma zamanı. Kırık fan. Buradaki sandığı istiyorum da çok fazla tarikatçı var arkadaşlar. Şu an tarikatçılarla dövüşemem. Ya da dövüşürüm. Gelin lan buraya. Normalde dövmeyecektim sizi de bir anda dönesim geldi. Ay böyle görünce arkadaşlar içim cız etti. Kurban olayım sana. Ne yapmışlar çıkmıyor. Neyse sandığımızı açalım. Deri gövde geldi arkadaşlar. Gerek yok. Ayı cesedini alıyorum. Şöyle bir volkan biyomuna bakalım. Açılmış mı bizim yerin kapısı? Bir de buralarda kömür oluyor, benzin oluyor arkadaşlar. Şöyle sandalyeleri alabiliyoruz. Güzel lootlar var. Kömürler özellikle. Ama bizim yer açılmamış. Büyük ihtimalle harita beşinci seviyede açılıyor. Volkan biyomun o lav kısmı arkadaşlar. Bizim harita şu anda dördüncü seviye. Yakıt kabımızı alalım. Şu evlerin içine girdik mi biz? Bayağı bir kömür ve yakıt kabı bulacağız. Bu sayede ateşimiz seviye atlayacak. Ondan sonra kızla beraber anlaşmamız doğrultusunda lavın içerisine atabileceğim. Öyle anlaşmıştık arkadaşlar kızla da. Umarım yalan söylemiyordur. Çünkü ölmezse arkadaşlar nasıl atabilirim ki onu aşağı? Reset çekmesi lazım ya da ölmesi gerekiyor. Mermimizi alalım buradan. Mikrodalgayı aldım. Base'e doğru gidiyorum. Yoksa volkan biyomu burası mı diyecektim? Hayır değil. Burası mermi alma yeri, evet. Aa, akşama kadar çalışmaktan ellerim yoruldu. Sen ne yaptın burada? Ayı bile getirdim ben. Allah Allah ya. Kömürlerimizi alalım arkadaşlar.
Şöyle ateşimizi atmamız lazım. altmış oldu, güzel. Bir de buradan eski yatak alıyorum. Onu da şöyle koyalım. Bu sayede günler hızlı hızlı geçecek arkadaşlar. Kız da sözünü tutmak zorunda kalacak. Hadi bakalım, let's go. Toplayalım şöyle odunlarımızı ya. Fidanlar zaten ekstra ekstra düşüyor. Yerleştiriyorum buraya. Ve yeniden ağaç kesmeye başladık. En nefret ettiğim iş arkadaşlar. Yani bir tane görevi tamamlayabilmek için burada kızın kölesi olduk ya. En iyisi biz ateşe atalım bunları. Ateşimizi fullleyelim, ondan sonra diyelim geliyorsan gel, gelmiyorsan ben gidiyorum. onuncu günü beklemek ne demek? Bana şart koşuyor. O da burada ağaç kesiyormuş arkadaşlar. Şöyle toplayalım onun odunlarını da. Kes bacım kes. Ateşi yükseltmemiz lazım. Sabah oldu arkadaşlar. Çalışmaktan yorulduk. Fidanlarımız da büyümüş. Onları da keseceğiz şimdi de. İlk başta şunları koyalım buraya. altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Hadi ya. Bunlar yeterli olmaz büyük ihtimal. Şu yemekleri bir yiyelim arkadaşlar. Açlıktan öleceğim yoksa. Son kez topluyor oraya. Hadi dostum, hadi dostum. yetmiş altı oldu arkadaşlar. Tohumlarımızı tekrardan ekeceğiz. Zaten bunlar büyüdükten sonra yani toplamda on iki tane tohum arkadaşlar, az değil. Ateşimiz her türlü seviye atlar. Biz şimdi kızı ikna etmeye çalışalım. Yarın volkana gidelim. Seni atayım, canlandırayım. Olur mu yazdık bir de. Soru işareti attık. Lütfen. Gerçekten buna ihtiyacım var. yedi yüz yetmiş sekiz metre. Tamam dedi arkadaşlar, kabul etti. Bir de şu sıralar çok iyi kalpliyim. Bilmiyorum fark ediyor musunuz arkadaşlar da eskiden olsa yani kızı zorla öldürtür, ondan sonra lavın içerisine atardık. Şimdi yani soruyoruz. Lavın içerisine atabilir miyim seni, görevim var falan filan. Bu kendimizi ne kadar geliştirdiğimizi ve ne kadar iyi kalpli olduğumuzu gösterir bence. Gel bakayım buraya salak kurt, nereye gidiyorsun ya? Senin yerin orası mı? Senin yerin burası. Şuradan bandajı kendime harcamak zorundayım arkadaşlar. Gelin bakayım buraya kurtlar, gelin bakayım buraya. Lan dört beş tane kurt var. Bir tanesi bile arkadaşlar normal kurt değil. Neyse kendimi canlandırabiliyorum. Gitmiş kendine yeni arkadaşlar bulmuş oradaki kurt. Ella ella koş. Biz arkadaşlar biberi yiyelim. İkinci savaşa başlıyorum şimdi. Dayak yedim diye pes edeceğimi mi zannettiniz? Hayır, daha hırslı bir şekilde. Hatta izleyicimin silahıyla beraber arkadaşlar o kurtların içinden geçeceğim. Gel bakayım buraya kanka. Sen daha demin bana saldırıyordun ha. Al bakayım. Al bakayım baltayla. Şimdi sen gel bakayım buraya. Sen de daha demin bana saldır. Lan ya da hepiniz gelin ya. Sizden korkan sizin gibi olsun oğlum. O bir kere olur öyle beni öldürürsünüz. İkinciye böyle bir şeyin yaşanması imkansız diyecektim. Sıkıntı yok. Süper kahraman Bozok Roblox'la beraber canlandı ve seni kurtaracak. Elimde molotof var arkadaşlar. Bunu da bana bir izleyicim vermişti. Ya da bunu çocukları kurtarmak için kullanırım ya. Arabletten devam biz bak, arkadan sıkıştırıyor beni, değdirdi. Ne değdirdiniz bana? Gelin bakayım buraya. Gel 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 yat. Şimdi bu adamları lavın içerisine attığımız zaman arkadaşlar, pardon aklım o kadar lavda kalmış ki ateş bile diyemiyorum. Arkadaşlar kızla beraber yola çıktık ve lava doğru gidiyoruz. Verdiği sözü tutuyor, teşekkürler olsun. Yani ben beni kandırdığını düşünmüştüm. Yarın sabah zaten tam onuncu gün oluyor ve tam kız onuncu günde lavın içerisine atlıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hem onun istediği oldu hem de arkadaşlar benim istediğim oldu. Karanlıkta kaybolma, kaçma bir yerlere. Buralara kadar geldik sonuçta. Bu arada açlıktan ölmezsek iyi arkadaşlar gerçekten. Karnımız o kadar aç ki şu tarikatçıların olduğu yerde pasta falan vardır. Oradan en azından bir pasta yiyeyim de karnımı doyurayım arkadaşlar. Yoksa açlıktan öleceğim. Lütfen pasta olsun burada lütfen. Bandaj var tamam, pasta yok mu kanka? Bandaj, medkit, bandaj ama pasta yok arkadaşlar.
Ben kill çekeceğim, beni kaldır yazdım şöyle. Medkitlerim falan zaten yerde. Açlığım çünkü çok fazlaydı. Açlıktan ölmek istemiyordum. Hadi dostum lütfen beni kaldır artık. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bu sayede hem de bir güven tazeledik arkadaşlar. Hem de açlığımız yarısına kadar doldu. Bu volkan biyomu nerede? Girişini öyle bir yere koymuşlar ki herhalde gözükmüyor arkadaşlar, anlamadım. Kaç kaç kaç, orada durma, koş. Onlarla dövüşmek bize bir şey kazandırmaz. Biz volkan biyomunun girişini arıyoruz şu anda arkadaşlar. Gel buraya gel, dövüşme kimseyle. Dövüşme gel yazdım. Sağ olsun söz dinliyor en azından arkadaşlar. Lütfen volkan biyomu. Tamam buldum buldum arkadaşlar. Nerede olduğunu buldum. Buraya girmemiz lazım bizim. Tabi buradaki adamları temizleyebiliriz. Burayı temizle, burayı temizle. Arkasındakiler de geliyormuş ya. Kızım sen ne yaptın? Seni öldürecekler. Beni de öldürdüler şimdi. Arkadaşlar ben en iyisi kendimi resetleyeyim. Bu kadar zor bir şey değil bu ya. Her şey bu kız yüzünden oldu. Vallahi keşke oyundan çıkasaydım. Yeniden girseydim hemen hallederdim bu olayı. Süper süper, kız öldü. Güzel, ölmesi güzel bence. Çünkü adamlarla dövüşmek zorunda kalmayacağım. Direkt arkadaşlar kızı aşağı atacağım. Kendimi de aşağı atacağım. Ondan sonra kaçıyoruz buradan. Medkitlerim zaten burada benim. Umarım olur ya. Umarım olur arkadaşlar. Tam ortaya bırakmam lazım benim. Yanlış hatırlamıyorsam tam en ortaya şöyle bıraktım. Kız aşağı düştü. Patladı. Evet, oraya gittiği zaman görevim tamamlandı. Tamam, görevim tamamlanmış olması lazım benim. Arkadaşımı attım değil mi arkadaşlar? Burada. Hatta bir kez daha atayım isterseniz yani. Şöyle bırakıyorum. Tekrardan oraya ışınlandı. Bu sefer sayılmadı ama burada sayılmıştı. Bu demek oluyor ki görevimin bitmiş olması lazım benim. Arkadaşlar bakın, tüm eşyalarımı burada kıza bırakıyorum. Al bacım, al bacım, al bacım, al bacım, al bacım, al bacım. Bandajları da al bacım. Hatta medkitleri bırakıyorum ben. Bandajla kaldırıyorum. Diğerlerinin hepsi senin olsun. İyi baltayı falan bırakamıyorum sana. Kendine iyi bak. Al feneri de bıraktım. Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendimiz de bıraktık arkadaşlar. Artık yani görevimin tamamlanmış olması lazım. Olmadıysa olmamış arkadaşlar. Ne alaka ya?